13 Şubat 1975'te Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin kurulduğu ilan edildi. Federe Devlet'in Cumhurbaşkanlığına da Rauf Denktaş seçildi. Daha sonra Kıbrıs konusunda yıllarca devam eden görüşmeler süreci başladı. Sürecin baş aktörü kapıyı hep açık tuttu. Bu isim Rauf Denktaş'tı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kurt Waldheim, Nikos Samson'un yerine Rum kesiminde yönetimi devralan Glafkos Klerides'le Rauf Denktaş'ı 1975 Ağustos'unda Viyana'da bir araya getirdi. Masadan çıkan tek somut netice nüfus mübadelesi antlaşması oldu. Bu sayede güneyde kalan Türkler kuzeye, kuzeydeki Rumlar güneye geçti. Bir dava adamı, bir sabır timsaliydi Denktaş. Amacı, Kıbrıs Türk'ünün adada Rumlarla eşit haklara sahip olduğunu kabul ettirmekti. Kıbrıs Girit olmasın, Girit Türklerinin yaşadığını Kıbrıs Türk'ü yaşamasın istiyordu. Kıbrıs Rum kesiminde yönetim el değiştirdi. Adaya dönen Makarios yeniden çıktı sahneye. Taraflar arasındaki tarihi görüşmelerden biri Rauf Denktaş'ın teklifiyle 12 Şubat 1977 tarihinde yapıldı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kurt Waldheim'ın gözetiminde yapılan görüşmelerde Türk tarafı adına Denktaş, Rum tarafı adına da Makarios 4 maddelik bir ilke anlaşması imzaladılar. Kıbrıs'ta iki toplumlu federal sistemin benimsendiği bir mutabakattı bu. Rauf Denktaş, Makarios'un ölümünden sonra da yeni Rum lider Kiprianu ile teması sürdürdü. 18-19 Mayıs 1979 tarihlerinde gerçekleşen zirvede Kiprianu ile Rauf Denktaş arasında 10 maddeden meydana gelen bir antlaşma imzalandı. Buna göre 15 Haziran 1979'da toplumlar arası görüşmeler yeniden başlayacak, tüm toprak ve anayasa konularını kapsayacaktı. 1983'te Rum tarafı konuyu tek yanlı olarak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na götürdü. Genel Kurul'da 13 Mayıs 1983'te ağır bir karar aldı. Kararda Kıbrıs'taki Türk varlığı yok sayılıyor, Rum tarafı hala meşru hükümet olarak görülüyordu. Ayrıca adadan Türk ordusunun çekilmesi isteniyordu. Hür dünya adadaki katliam ve zulümlere hiç şahit olmamıştı sanki. Kıbrıs Türk Federe Devleti için tek seçenek görünüyordu ortada. Self-determinasyon, yani kendi kaderini tayin hakkını kullanmak. 15 Kasım 1983'te Federe Meclis oy birliğiyle aldığı bir kararla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan etti.
Çekimser yok. Karar sureti oy birliğiyle kabul edilmiştir. Halkımıza hayırlı ve uğurlu olsun.
Kıbrıs Türk halkının meşru ve önüne geçilmesi imkansız istek ve iradesine tercüman olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyoruz. Şimdi bu eser hepinizindir. Dağ başını duman almış. Yürüyelim arkadaşlar.